Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu problemler. Bakalım bugün sizlere nasıl problemler hazırladım. Dersimize başlayalım. Bucağa da selam. Evet, yanda İbrahim'in bahçesi verilmiştir. Bahçe dikdörtgen şeklindedir. Uzun kenarı 18 santimetredir. Kısa kenarı 12 metredir. İbrahim'in bahçesinin çevresi, çevre ne demek çocuklar? 4 kenarının toplamı çevresidir. Evet, İbrahim'in bahçesinin çevresiyle Ali'nin kare biçimindeki, evet Ali'nin bahçesi kare şeklindeymiş. Biçimindeki bahçesinin çevresi eşitmiş. İkisinin çevresi eşitmiş çocuklar. Buna göre, evet, buna göre Ali'nin bahçesinin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Evet, şimdi siz de buraya birer geometrik şekil olan dikdörtgen ve kareyi çizeceğim ve onların çevre hesaplarını problem üzerinden hatırlatacağım size. Bu otomatik şekli bir türlü ayarlayamıyorum. Çok dikkatli olsam da çocuklar bazen böyle ilginç oluyor. Evet, bakalım. Şimdi 18 metre bu kenardı. 18 metre. Bu kenarda 12 metre. Karenin hiçbir şeyini bilmiyoruz ama sadece şunu söylüyor. Ne yapıyor? İkisinin çevresi birbirine eşit. Evet, bakalım. Çocuklar, dikdörtgenin çevresini hesaplarken uzun kenarla kısa kenarı toplarız. Evet. Uzun kenar artı kısa kenar. Evet. Ve bunu iki tane olduğu için 2 ile çarparız. Şimdi toplayalım. 8, 2 daha 10 elde var. 1, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3, 30. Çocuklar 30 neyi biliyor musunuz? 30 şunla şunun toplamı. Ama bundan 2 tane var. Bu durumda ne yapıyoruz? 2 ile, bu durumda ne yapıyoruz? 2 ile çarpıyoruz. Dikdörtgenin çevresini buluyoruz. 60 metreymiş. Evet, bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi 60 metre imiş. Evet, çevre 60 metre. Aynı çevre hesabı bu kare için de geçerli. Bu da 60 metre çocuklar.
Bu durumda ne yapacağız? Karenin bir özelliği var. Hatırlayalım. Bütün kenarları birbirine neydi? Eşitti. Bu durumda 4 tane sayı toplam 60 edecek. 4 tane aynı sayı. Peki biz bunu 4 kelime sayısını nereden hatırlıyoruz? Çeyrekten hatırlıyor muyuz? Çeyrek neydi? Yarımın yarısıydı. O zaman biz de bunu ne yapalım? Bir yarım yapalım. Yarımın yarısını. Yarım 30. Onun yarısı, evet çocuklar, 15. Evet, gördüğünüz gibi neymiş? Bir kenarı neymiş çocuklar? Yarımın yarısını, yani çeyrek kavramını burada kullanarak 60'ı ne yaptık çocuklar? 60'ı ne yaptık? 4'e böldük. 60'ı 4'e bölünce kaç çıkıyormuş? Bakın burada 15 çıkıyormuş. 15 metre. Evet. Çocuklar, cevabımız 15 metre. İşte bizden istenen cevap bu. Unutmayın, dikdörtgenin çevresini hesaplarken 2, bir uzun kenarla bir kısa kenarı topluyoruz. 2 ile çarpıyoruz. Unutmayın, çünkü 2 tane var. Bu ve bu. Dikkat ediyorsanız ikişer tane var hepsinden. Bu yüzden 2 ile çarpıyoruz. Karenin kenarları da birbirine eşit olduğu için 4 kenarı toplayarak çevreyi buluruz. Eğer çevreyi biliyorsak 4 eşit parçaya ayırarak yine kenarı bulabiliriz. Biz 4 eşit parçayı bölmek şu şekilde, şunu 4'e bölmek bizim için daha güç. Çünkü seviye olarak bu bölmeyi yapmanız biraz güç. Bu kademeli bölme. Bu nedenle ben size 4'e bölümün bir muadili olan çeyrek kavramını hatırlattım. Çeyrek kavramından gittim. Yarımın yarısı. Hemen 60'ın yarısını bulduk. Onun da yarısını bularak 15 sayısını, yani 4'e bölümünü bulduk. Evet, 15. 4 tane 15, 60. Evet, gördüğünüz gibi cevap 15 çıktı çocuklar. Bu videoyu, özellikle bu soruyu çok dikkatlice dinleyin. Anlamadığınızda tekrar başa alın. Tekrar dinleyin. Göreceksiniz ki sıkıntı kalmayacaktır. Anlamadığınız takdirde eğer hala sıkıntı yaşıyorsanız yorumlara yazın. Ben bununla ilgili başka videolar çekerim.
Evet, ikinci sorumuz çocuklar. İki basamaklı en büyük çift sayı ile 3 düzinenin toplamının yarısı kaç eder? İki basamaklı sayılar nereden başlıyordu? 10'dan. Kaçta bitiyordu? 99'da. Evet, çok güzel bulduk. Bulduk mu gerçekten? Ama çift diyor. Çift olması için bir sayının sonuna ne gelmeliydi? Birler basamağına. Ne gelmeliydi? Çift olması için. 0 gelse çift. 2 çift. 4 gelse çift. 6 gelse çift. 8 gelse çift. Ama dikkat ederseniz burada 9 var. 9 sayısı çocuklar tek. Neden? 1, 3, 5, 7, 9 rakamları hangi sayının sonuna gelirse onu ne yapıyor? Tek sayı yapıyor. Bu durumda cevabımız 99 değil. Evet, sildik. Peki cevabımız ne? Şimdi sonraki sonunda 0 var. Çok güzel. Bulduk. Hayır, bulamadık. Çünkü bu kaç basamaklı? 3 basamaklı. <laughs> 3 basamaklı. Oysa bu ne diyor? Sorumuz ne diyor? 2 basamaklı olsun diyor. 2 basamaklı 99 en büyük. Ne yapacağız? Geriye gideceğiz. 98. Evet, gördüğünüz gibi birler basamağındaki sayı 8 ve çift sayı. Şimdi cevabımızı bulduk. Bu 98. Burada dursun. Bakalım. Çift sayımızı bulduk mu? Bulduk. 90, 98. Şöyle büyük, kalın bir şey bulayım. Evet, 98 sayısı ile 3 düzinenin toplamının yarısı. 3 düzine neydi çocuklar? 3 tane 12 idi değil mi? 3 tane 12, evet 36. 3 kere 2 6, 3 tane 1 3, 36, 3 düzinenin toplamı. Peki ne istiyor? Şu 98 ile 36'yı ne yapacağız çocuklar? Toplayacağız. 98 artı, çünkü toplamı diyor. 36. Evet, şu 8'in birini buraya verirsek burası 7 olur, burası da 7 kalır. 7 7 daha 14. Elde var 1. 9 3 daha 12, 1 de elde 13, 134 sayılarımızın toplamı. Peki sorumuz toplamını mı istiyordu? Hayır, gördüğünüz gibi toplamının yarısını istiyordu. Hadi bakalım çözelim. Yalnız bir şeyin yarısını bulmak için bölme yapıyoruz. Bölme biraz kademeli bir bölme olduğu için ben size 2'ye bölmenin yarısını bulmak olduğunu hatırlatıyorum ve sayımızın yarısını bulacağız. Ama sayımız büyük, 134 ve ben onun nasıl yarısını bulacağımı bilmiyorum. Peki kolay yöntemi yok mu? Var, sayı parçalama. Hemen sayımızı parçalayalım. Evet, 3 basamaklı olduğu için 3 basamaktaki basamak değerlerini yazıyorum. Bu ne? 100.
Evet. Bunun basamak değeri 30. Bunun basamak değeri 4. Şimdi bunların sizce yarısını bulmak kolay olur mu? Olur. Evet. Kaç? 100'ün yarısı 50. Evet. Peki 30'un yarısı çocuklar? 15. 15. Şu 15'i beğenmedim. Biraz küçülteyim çocuklar. Peki 4'ün yarısı? 2. 2. Gördüğünüz gibi çok kolay. Şimdi ne yapacağız? Bu yarımların hepsi bize ne ifade ediyor? Biz bir şeyin yarısını bulmak için ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Evet, bakın sayıyı parçaladık. Bu sayının yarısı 50. Bu sayının yarısı kaç? Şunun yarısı kaç? Bununki 50. Bununki kaç? 15. Peki bununki kaç? 2. Evet, şimdi o 134'ün yarısını bulmak için bu parçaladığım sayıların yarımlarını topluyorum tekrar bir araya. Evet, 15 artı 2 eşittir. 50, 15 daha 65, 2 daha 67. Demek ki evet 134 sayısının yarısının eşit olduğu sayı 67. Evet, cevabımız 67 yavrularım. Gelelim sonraki sorumuza. 78 sayısının basamak değerleri toplamından sayı değerleri toplamını çıkarırsam bulduğum sayı kaç olur? Çocuklar, her sayının basamak değerleri toplamı kendisine eşittir. 78 sayısının basamak değerleri toplamı 70 artı 8 olarak düşünürsek gördüğünüz gibi kendisine eşit oldu. Bu durumda sayımız 78. Bunu toplamama hiç gerek yok. Bunu bilin. Bir sayının basamak değerleri toplamı kendisine eşittir. Gelelim devamına. Bunu bulduk mu? Basamak değerleri toplamını bulduk mu? Bulduk. Şunu siliyoruz. Evet. Sayı değerleri toplamı diyor. 78. Sayı değerleri bunların kendileri demektir. 7 artı 8. Yani şu rakamları söyleyeceğiz tek tek. 7, 7, 14, bir daha 15. Evet. İşte bu basamak değerleri toplamı, bu sayı değerleri toplamı ne istiyor? Toplamını çıkarırsam bulduğum sayı kaç olur? Yani ikisinin farkını istiyor. Bununla bunun farkını. Şunla şunun farkını. Bu durumda nasıl buluruz çocuklar? 78 eksi 15 eşittir. Evet, 8'den 5 çıktı 3, 7'den 1 çıktı. Çok güzel. 6 kaldı.
Cevabımız 63. 27 koyun ile 36 tavuğun ayak sayıları toplamı diyor. Kaç olur diyor. Evet, koyunların 4 ayağı, tavukların tüm kanatların 2 ayağı vardı, unutmayın. 27 çocuklar, her koyunda 4 ayak varsa 27 tane 4 demektir. Evet, bu durumda ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 4 tane 7, 28, elde var 2, 4 tane 2, 8, 2 daha, evet 10 eder. Gördüğünüz gibi 108 koyunların ayak sayıları. Koyunların ayak sayısı. Peki tavukların ayak sayısı? 36 tane tavuk var. Her tavukta 2 ayak var. Bu ne demek? 2 tane 36 ya da 36 tane 2. Evet, şöyle yine çarpıyoruz. 2 tane 6, 12 elde var. 1, 2 tane 3, 6, 1 de elde 4, pardon, 1 de elde 7 çocuklar. 72. Evet, koyunların 108, tavukların, evet, tavuklarınki de 72'ymiş. Toplamı çocuklar 108 artı 72 eşittir. Evet, 180. Cevabımız 180. Gelelim sonraki sorumuza. Cemil 12 yaşındadır. Annesi Cemil'in 3 katından 7 yaş büyük fazladır. İkisinin 5 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur? Çocuklar, defalarca yaş problemi de çözdüm, kat problemi de çözdüm. Ama öğretmenim tekrar anlatır mısınız diyenler olduğu için yine bir soru çözüyorum. Aslında zannedersem çocuklarım bu soruları çok seviyor. Bu yüzden iştahla tekrarını istiyorlar. Öyle olsun, ben de bir soru çözeyim. Evet, Cemil 12 yaşında çocuklar. Cemil 12 yaşında. Peki annesinin yaşını net biliyor muyuz? Annesi kesinlikle ondan büyük. Peki ne kadar büyük? Kendisinin 3 katından 7 yaş fazla. 3 kat ne demekti çocuklar? Kendisinden 3 tane. Bu bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha. Ne oldu? 3 tane. Bakın 1, 2, 3. Oldu mu? Oldu. Peki bitti mi? Hayır. Şu 3 taneden 7 yaş fazlaymış. Artı artı 7 uygulamasını yapıyoruz. 3 kat artı 7. Evet, hesaplayalım bakalım annenin yaşı kaçmış.
Ali 12, anne 3 katı. 12 çarpı 3 36. Çocuklar 36'nın 7 fazlası diyor. Bakın 7 fazlası diyor. 6 6 12, bir daha 13. Evet 4. 43 annenin yaşı. Neymiş annenin yaşı çocuklar? 43'müş. Peki annenin yaşını mı bizden istiyor? Hayır. 5 yıl sonraki yaşları toplamı. İkisi de 5 yıl boyunca büyüdü. İkisi de 5 yaş aldı. O zaman ne yapıyoruz? Anne 43'tü. 5 yıl arttı. Ne oldu çocuklar? Evet, 48 oldu. Peki Ali 12 idi. 5 yaş arttı. Ne oldu çocuklar? Ali 17 oldu. Evet. Burada sanırım benden dolayı görünmeyecek. O nedenle ne yapıyorum? Şurada çekildim kenara. 7, 7, 14, bir daha 15. Çocuklar bu sayının 7'ye benzetme olayını yaptım. 8'i 7'ye benzetince 1 kalıyor. 7, 7, 14, o 1'i ekleyince 15. Elde var 1. 4 bir daha 5. Bir de elde 6. Cevap 65. Bir daha kontrol edeyim. 7, 7, 14 elde var 1. Yok, 7, 7, 14, bir daha var 15. Yani 8, 7 daha 15. Elde var 1, 4, 1 daha 5, bir de elde 6. Cevap 65. Evet çocuklar, sevgili çocuklarım, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bu derste özellikle birinci soru çok çok yeni bir problem türüydü. Karenin çevresini, dikdörtgenin çevresini hesaplamayı öğrendik. Sayı ve basamak değerleri toplamını, hatta basamak değerleri toplamının sayının kendisine eşit olduğunu, ayak sayılarını hesaplamayı ve kat problemi olan, yaş problemi olan bir problemi çözdük. Eminim faydalı olacaktır. Dikkatlice izleyin. Tekrar takıldığınız yerde tekrar izleyin. Durdurup yapmaya çalışın. Yapamadığınız yeri, takıldığınız yeri fark edin. Tekrar izleyin. Eksiklerinizi böylece ancak giderebilirsiniz. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Evde kalın yavrularım. Yorumlara yazın, unutmayın çocuklar.